Videoya başlamadan önce ellerinizi yıkamayı unutmayın. Malum koronavirüs salgını tüm dünyayı hızla etkisi altına alıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün paylaştığı iki farklı dezenfektan formülüyle virüsler tamamen inaktive edilebilir. Yani yok edilebilir. İşte Dünya Sağlık Örgütü'nün formülüne göre 5 litrelik bir dezenfektan hazırlamak için gerekli malzemeler. Bir not düşelim, malzemeleri eczaneden veya internetten temin edebilirsiniz. Birinci formül: %96'lık etanol 4166 mililitre, %3'lük hidrojen peroksit 208 mililitre, %98'lik gliserol 72 mililitre. Çözeltimizi seyreltmek için 5 litrelik şişe dolana kadar kaynamış soğuk su ilave edin. Geldik ikinci formüle. %99.8'lik izopropil alkol 3757 mililitre, %3'lük hidrojen peroksit 208 mililitre, %98'lik gliserol 72 mililitre. Çözeltimizi seyreltmek için 5 litrelik şişe dolana kadar kaynamış soğuk su ilave edin. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.